Ve seçime kaç gün kaldı dediniz? on iki gün kaldı. Liderlerden bugün Başbakan Van'daydı, Ahmet Davutoğlu. Yine bakın çok tartışılacak bir cümle kurdu. O cümlenin içerisinde nedendir bilmiyorum ama Beyaz Toros tanımlamasını geçirdi.
Van'daydı bu kez. Gündeminde terör ve H D P vardı. Beyaz Toros çıkışı dikkat çekti.
AK Parti iktidardan indirilirse buralarda ya bu terör çeteleri dolaşacak ya da eskiden olduğu gibi beyaz toroslar dolaşacak.
Türkiye gündemine bin dokuz yüz doksanlı yıllarda girdi Beyaz Toros. Özellikle Doğu ve Güneydoğu'da işlenen faili meçhullerle ilişkilendirilen bir simge haline gelmişti.
Sayın Başbakan'ın bakın eleştiriyoruz ama bu yine eleştirilecek cümlelerden bir tanesi. Beyaz Toros, işte JITEM'in kullandığı o faili meçhullerden bahsediyor doksanlı yıllar. Peki biz gider isek, biz iktidar olamazsak Beyaz Toroslar getirir hatırlatmasını yapması aslında insanları hem endişelendiriyor hem de korkutuyor. Başbakan pozisyonunda veya siyasetçi pozisyonunda olan birisinin acaba böyle bir tamlamayı yapması ne derece yerindedir böyle bir ortamda? Bir de şunu sormak gerekiyor. Hiçbir insan, hiçbir parti vazgeçilmez değildir. Belki AK Parti'nin önce yüzleşmesi gereken durum bu. Sizler vazgeçilmez bir parti değilsiniz. Sizler ve sizin dışındaki tüm partiler. Siz gidersiniz, yerinize başkası gelir. O gelir, o gider. Diğeri gelir, diğeri gider. Unutmayınız, vazgeçilmez değilsiniz. Hiçbirimiz. Ne sizler, ne bizler. Bizlerin yerini, sizlerin yerinde dolduracak yurttaşlar da var, vatandaşlar da var ve siyasi partiler de var. Kendinizi dev aynasında görecek olursanız veya bu şekilde böyle bir siyaset güdecek olursanız çok da büyük bir başarı elde edemezsiniz diye düşünüyorum. Onun için böyle dev aynasında kendinizi görmemeniz gerekiyor. Bu devlet geldi gider. Geldi gider, en azından yönetecek insanlar olur. Sadece ve sadece A K P'ye muhtaç bir e, ülkeden bahsetmiyoruz. Asırlardır böyle devam ediyor.
Ya A K P bir akrep gibi kendini sokacak, imha edecek ya da bütün insanlarımızın hassasiyetine saygı duyacak, saygı duymayı öğrenecek. Hem de nasıl? Kuzu kuzu öğrenecek. Bugün geçici başbakan Van'da miting demeyeyim de küçük bir basın toplantısı gibi bir kitleye konuşurken şunu söylüyor. Biz diyor iktidardan düşersek, A K P giderse diyor, bu caddelerde diyor teröristler ve beyaz toroslar cirit atacak. JITEM cirit atacak diyor. Eskiyi hatırlatıyor. Beyaz toroslarla yapılan faili meçhul adam kaçırmaları hatırlatıyor.
Doğru, eskiden beyaz toroslar vardı. Beyaz toroslarla insanları kaçırıp işkence yapıp gözaltında katlediyorlardı. Şimdi maşallah arabalarınız lüks oldu. Beyaz Toros değil artık. Daha lüks araçlarla kaçırıp işkence yapıyorsunuz. Farkı bu. Daha önce adı JITEM'di, şimdi IŞİD oldu. Evet, siz gidince, siz gidince inşallah biz beyaz Toros'unuzdan da, şu anda kullandığınız Ranger'lardan da, IŞİD'inizden de kurtulacağız. Topunuzdan kurtulacağız. Siz gidince ülke nefes alacak, nefes.